Al kadını. Al bacını. Al kızım. Al gelinim. Al yeğenim. Aç kapıyı oğul. Dikkatli ol.
Tamam baba.
Ana.
Buyur Hasan.
Yakup'un kanısı yine köye inmiş. Ya bizden birini daha vuracak bu soysuz, ya bu sefer biz onu bitireceğiz.
Ne zaman sona erecek bu kan yağmuru ey oğul?
Toprak doyunca.
Cana doymayan toprak kana doyar mı?
Çıkabiliriz baba.
Hadi. Dikkatli olun. Beni gözleyin, oğlanı kollayın. Görünce basın kurşunu, canını cehenneme yollayın. Oğul, dikkatli ol gözünü seveyim. Bir sen kal. Ana, kızlar bizden başkasına kapıyı açmasın. Kimseye güvenme. Korkma yavrum. Dayının kanı yerde kalmıyor. Yüreğini serin tut gelinim. O canavar bugün kuş olsa uçamaz, kurt olsa kaçamaz. Yakup'un öcünü alacağız.
Kurban olayım sağa dönün.
Niyedir bu yamanlık nene?
Ah, bizden biri Çolakgillerden birini vurdu. Çolakgillerden biri de bizden birini. Böylece devrilip geldi bu kim bugüne.
Böyle de gidecek midir?
Gitmesin olur mu? Yoksa nasıl bakarız oğlumun yüzüne?
Göğüslerin süt dolu. Ak sütle büyüt bebeği. Kara kinle değil.
Vurdular! Vurdular sonunda! Vurdular iblisi! Aldılar babanın öcünü, oh yavrum!
Bir ana daha yandı.
Kıpırdamayın! Bağırmayın! Burası Kara Hasan evi değil mi? Söyleyin diyorum!
Evet.
Evde başka kimse var mı?
Yok.
Bir su öyleyse kardeş.
İçim yanıyor.
Sen kimsin ey oğul?
Silah var nene.
Bağışla nene. Çaresiz kaldım. Yoksa böyle habersiz izinsiz girmezdim. Ev ne demektir bilirim.
Kimsin dedim.
Ben Mustafa'yım.
Hangi Mustafa?
Çolakgillerin Mustafa. Yakup Ağa'yı vuran Mustafa.
Dağda tuzak, bayırda pusu kurma yetmedi de şimdi sıraya basıp kundaktaki oğlanca kadın canını almaya mı geldin? Kastın ne?
Dur nene kızma tövbe. Ben kendi canımı kurtarmak için buradayım.
Ne demekmiş o?
Bir dadaşın evine kim gelirse gelsin, say misafiri sayılmaz mı?
Sayılır.
Kapının eşiğini açıp dışarı çıkmadıkça canı güvence altında değil midir?
Öyledir.
Ölüm korkusuyla yaşamaktan tükendim nene. Bıktım utanmaktan. Anama da yazıktır. Burası da Daş Kara Hasan'ı anlıyor. Sığınıyorum işte. Bağışlarsanız çeker giderim.
Ya bağışlanmazsa?
Elimden ne gelir? Burada kalırım koca ömrümü. Silahımı da veriyorum al bacı.
Dur oğul. İzini izleyip birazdan dönecekler. Hepsi silahlı. Hepsi öc almak için yanar tutuşur. Hepsi acılı.
Töre acı dinler mi nene? Uzun sözün kısası canım size emanet. Buyur silahını. Al nene gözünü seveyim.
Nenem görmez.
Ne hayvan.
Babamın, kocamın ölümlerine katlandım da ilk oğlum vurulunca gözlerim sönüverdi.
Dönüyorlar.
Oğul, ver silahını. Hiç cana kıydı mı bu?
Yo, yenidir, temizdir. Korku belası taşımaktaydı. Yalanım varsa anam ölsün.
Peki. Zühre, Mustafa'yı odama götür.
Buyur nene.
Gayrı evimizde tanrı misafiridir.
Nene!
Sus gelin. Kadınların payına sabır düşmüştür.
Bu eli kanlıyı kim sana koyar evin içinde? Sen şaşırdın mı nene? Kaçmaya bıraksaydın daha iyiydi.
Erkeklerimizin yarısı mezarda çürüdü, yarısı mahpus damında. Yetti gayrı.
Sen bilirsin.
Zühre!
Açın bizi!
Zühre gel kızım, kapıyı aç. Çabuk ol.
Açın! Kaçtı it oğlu it. İzi izimize karıştı. Hiçe döndü hergele. Ulan zibidi! Ya bugün ya yarın elbet bir gün elime geçeceksin. Ananı ağlatacağım senin o zaman. Kahpe çocuğu! Ulan sen Esra'il misin? Zalim pezevenk! Topla silahları!
Oğul.
Buyur ana.
Elimizden kaçırdığınız Çolakgilleri Mustafa mıydı?
Evet.
Mustafa buradadır.
Sen ne diyorsun ana?
Töreye sığınmıştır. Canı bize emanettir.
Doğru mu der nenen?
Evet dede.
Doğru der.
Nerede bu soysuz?
Odamda.
Biliyordum kaçamayacağını. Elimden kurtulamadı işte.
Dur oğul, yapma.
Bitir! Niye? Dedem, babam, kardeşim devrilip gitti benim ana! Bacımın eri, oğlu gitti, damadım gitti, dağ gibi iki yavrum gitti. Töre ise töre, bu da töre. Cana can, kana kan.
Baba, yaş yaşıma yektir. İzin verirsen bu işi...
Verme oğul. Silahsız bir insanca kıstırıp öldürmek yiğitlik değildir. Öfkene gel burada bir dinle bizi. Bir kadınları dinle oğul.
Peki ana, dinleyeceğim. Ne dersin kadının?
Oğlumun kanlısıdır. Bağışlama.
Ah.
Vay başıma.
Ama evimiz o domuzun murdar kanıyla kirlenmezse iyi olur beyim.
O pisliği temizlemeye ömrümüz yetmez ha.
Ne edelim öyleyse?
Kapı dışarı edelim baba.
Heh, bir bunlara getirip ya onu ya olanı değilsin diyor, öyle mi?
Söz hakkım var mıdır amca?
Buyur yeğenim.
Babamı bu yılanın babası öldürmüştü. Anamı bu acı bitirdi. Analık babalık etmektesiniz bana. Razı gelirsen dışarıda beklerim. Evden çıkınca da vururum kara domuzu. Törede başı olur.
Dur hele. İzin ver bu işi ben bitireyim. Ay gibi yalnızım baba. Kinim yüreğime sığmıyor artık.
Sen ne dersin küçük gelin?
Sen bilirsin baba.
Sen?
Ben ölümü sevmiyorum dede.
Söz biraz daha uzarsa korkarım ne birliğimiz kalacak ne dirliğimiz.
Evdir. Konuşulmadan olmaz oğul. Sen suskunluktan kork.
De diyeceğin ana, de diyeceğin ana, şey mi diyelim?
Ev ne demektir Hasan'ım? Bir evin kapısı kapandı mı ne bey buyruğu işler ne padişah yasası. Her ev kendi töresince yaşar. Yoksulun bile evini kale bilmesi, saray sanması bundandır. Bağrına taş bas, töreyi bozma. Töresiz ev esir pazarı, kuru kalabalık. Dedim işte diyeceğimi. Zühre, beni odama götür.
Ana bir dur.
Hadi kızım yürüyelim.
O soysuz şimdi senin odanda mı kalacak?
Ancak orada selamettedir.
Ya kanlı katili koynunda sakladığını duyarlarsa ne derler?
Evin sırrını saklamak da töredir oğul. Yürü.
Ana! Tamam ana, peki sen kazandın. Misafirimizdir.
Erkek sözüdür değil mi oğlum?
Erkek sözüdür.
Zühre, al gel oğlan aşağı.
Zühre olmaz.
Çocuk bu ne olacak? Sizi görürse korkar. Hadi kızım.
Aramızda dolaşacak, sofraya oturacak, söze karışacak, ezmek isteyeceksin, ezemeyeceksin. Boğmak gelecek içinde boğamayacaksın.
Asıl baba yiğitlik budur oğul.
Lan ben böyle törenin...
Sus!
Bize sığınacağını birine söylemiş miydin?
Hayır.
Girdiğini gören oldu mu?
Sanmam.
Töreye uyacağız.
Sağ olun.
Gündüz ahırda kalırsın, gece tandır evinde yatarsın. Ortada dolaşmak yok.
Dolaşmam ha.
Bunlardan birine kötü gözle baktığını duyarsam, töreyi bozmak hakkımdır, uçar vururum seni.
Vur valla.
Bu çocuklarımın anası olur. Bu bacımdır. Bu kızı, Zühre'nin anası olur. Bu büyük gelinim. Bu küçük gelinim. Yakup'un kanlısıydı. Bu da yeğenim olur.
Bağışla beni kardeş.
Bu kadarız işte. Erkek koymadınız ailede.
Siz yine iyisiniz ha. Bak sen varsın, kardeş var. Bizde ise bir büyük ağam kaldı. O da hapishanede. 20 yıl daha yatacak. Bir de ben. Ben de erkekten sayılmam. Erkek olsam işim neydi burada?
Sen onu bunu bırak da Yakup'a nasıl kıydın be, onu anlat.
Belki biliyorsunuz, İstanbul'a kaçtım ben. Yıllar önce. Ablamla eniştemin yanına. Sırf bu işe bulaşmamak için. İstanbul'da gezip tozuyorum. Okuyup yazıyorum. Anamı da özlemesem keyfim beylerde yok. Sizin Yakup Ağa küçük ağamı vurunca haber geldi. Avrat gibi gezeceğine gelsin, alınacak gücümüz var dedi. Kuş vurmamışım, tavuk kesmemişim. Koca adamı devirmek ne haddime? Dinleyen kim? Eniştem getirip eve teslim etti. Kendi kaçtı. Bir tabanca verdiler elime, sına bakalım dediler. Sınamamak olmaz. Tetiği çekmemle güm sırt üstü yere yuvarlanmam bir oldu. Derken Yakup Ağa'yı gösterdiler ufak. Dağ gibi adam. Vurma elim varmadı dedimse de kızlar bile üzerime çullandı. Yalanım varsa anam ölsün. Bu nasıl bir kindir ha? Bir kin böyle baklava börekle, susamlı çörekle beslenip büyütülür mü? Şaşa kaldım. Baktım başka çıkarı yoktur. İki el kurşun sıkayım bacağına dedim kendi kendime. O birkaç ay yaralı yatar, ben birkaç yıl mapus. Sıramızı savarız dedim. Ama beceremedim ha. Ne hayvan. Tetiğe bastığım sırada Yakup Ağa kendini yere atmaz mı? Eyvah! Vurdum kendimi dağlara. Hem koşuyorum hem ağlıyorum. Ne fayda? Olan olmuş. Anamı göresim gelince arada bir köye inmeye başladım. Anladım ki benim ağlamam yetmez, beni vurup anamı ağlatmamız gerekmektedir. Ben de zillete katlanıp töreye sığındım. Hepsi bu.
Götür onu yerine hadi.
Peki, vay anam! Kolum acımaya başladı ha. Yaram soğumuş. Ben şimdi...
Yürü lan!
Kızma ha.
Kimin kurşunu değdi ki buna?
Benim kurşunumdu. Başını nişanlamıştım domuzun, yazık ki tutturamamışım. Elim kırılsın.
Nene nene.
Buyur kınalı kuzum.
Ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Mustafa'ya süt verdim. İçti.
İçti ha?
Ateşi de düşmüş.
Nasıl anladın?
Kaç gündür kimi görse anası sanıyordu. Bugün beni tanıdı. Merhaba Zühre kardeş dedi.
Çok iyi.
Güldü de.
Ya.
Ben sana bir şey diyeyim mi nene? Bu oğlancığa çok acıyorum. Yahut dayımı vurduğunu inanasım gelmiyor. Ötleyin biri. Erkekler harmanda. Kadınlar çamaşır yıkamaya gitti. Kimse yok. Çık dışarı dedim diye. Ödü koptu. Dedem beni keser diyor. Sahi keser mi nene?
Bilmem.
Nene.
Söyle.
Şimdi ben bu oğlancığı kolumdan çeke çeke buraya getirsem ne olur?
Bir şey olmaz.
Bizimkiler demez yerine kaçar değil mi?
O aklı varsa.
Bu kadarcık da aklı yoksa dedeme gerek kalmaz, ben keserim.
Al gel öyleyse.
Nenem benim. Korkma gel. Allah'ın keskin kılıcından geçeyim, kimse yok. Gel diyorum, utanmaz. Hadi, hadi. Geldik nene.
Nasılsın oğul?
İyiyim.
Doğru demişim değil mi? İşte bir nenem bir de ben. Ha bir de kuşum vardı. Ama o da bizim gibidir. Ağzı var dili yok.
Otur oğul.
Baş üstüne. Bu kuş ötmez mi?
Ötmez.
Hiç mi?
Hiç.
Niye ki? Çok mukallet bir kuştur.
Bilmem.
Bir türkü olsun duymadı ki eyol. Nasıl çaksın?
Adı nedir?
Fırfır.
Ötsün ister misin?
İstemez olur muyum? Ama nasıl becereceksin?
Çok kolay. İşte böyle.
Nene nene duydun.
Hı hı.
Nene nene duydun mu?
Evet.
Hadi bir daha şakalım. Fırfır dursun
İşte bir şey yok.
Zühre! Zühre!
Ne var?
Olmaz kızım.
Sahi, çırpmak bana yakışmaz. Kuş değilim ki, Karagillerin torunuyum.
Biri duyar diye kaygılanırım kızım. Yoksa benim de içim parçalanmaktadır. Senin de çocukluğun kursağında kaldı.
İstersen sana İstanbul'u anlatayım.
Niye?
Eğlenirsin.
Panayır mı bu?
Bin panayır.
Yok canım.
Bir dinle de gör. Diyelim Ramazan. Ver elini Şehzadebaşı. İstanbul'da bir yer. Of of of. İnsanlar vardı deli gibi bakıyor. Çocuklar, gençler, yaşlılar, kızlar, kadınlar.
Yalan.
Yalanım varsa anlamıyorsun.
Peki inandım.
Bir kıyamettir kopuyor. Derken bir kahvehane. Kapıdan bir göz atıyor. İçerisi tıklım tıklım. Duvarlarda aynalar, resimler, tavandan parlak toplar, renkli fenerler sarkıyor. Derken biri başlıyor. Anam aman kuzusu, çay attı göl kurudu, nereden içsin kuzusu? Fakir bu kafiye uygun bir cinas buldu ne ala? Bulamadı mı rezil kepaze. Bulsun mu?
Olsun, yazıktır.
Peki. Yaktı beni kül etti. Bir ananın kuzusu.
Nene nene duyuyor musun? Ne güzel anlatıyor değil mi?
Ya.
Sonra?
Semaver kahvesinden çıkıyoruz. Dışarısı mahşer. Vay vay vay. Hemen yanındaki kıraathaneye gidiyoruz. Aman Allah kara gözü.
Nene!
Eyvah.
Ne oldu?
Şimdi anlarsın. Her ne kadar kusur ettikse affola. Yarın akşam Tahir'le Zühre oyununda buluşalım mesela.
Oo, bitmiş bu.
İstanbul'da oyun biter mi? İşte bir çadır. Önünde de kesik var.
O da ne?
Şimdi anlarsın. Gözden yok diye üzülme. Ne o? Ya kafasız olsaydı? Dur bakalım kime kesik başı seyrediyor. Yapma kardeşim. Etme teyzeciğim. Aman aman aman. Kalabalık aldı bizi kucağına götürüyor. Oo. Kel Hasan Efendi'nin tiyatrosunun önüne gelmişiz. Kapıda mızıka çalıyor. Girelim mi?
Bir de soruyor.
Giriyoruz. Kadınlar bir yana, erkekler bir yana. Tozdan dumandan ferman okunmuyor. Tak tak tak. Bu da nesi? Başlıyor galiba. Başlıyor ya. Perde açılıyor mazlum. Alkıştan dam çökecek. Anam anam anam. Allı pullu elbiseli bir hanım çıka geliyor.
Yok canım.
Bu daha bir şey mi? Daha neler var neler.
Çabuk ol.
Başlıyor şarkıya.
Ben kalemden meşerim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlen.
Zühre! Kapıda Zühre!
Oo, geldiler.
Açın, bizi.
Ne güzel eğleniyorduk.
Yine eğlenirsin kınalı kuzu.
Ne zaman? Of!
Yoruldunuz değil mi? Geç kalmadınız mı?
Kese yoldan gelelim dedik.
Mezarlıktan.
Orada oyalandık biraz.
Anladım.
Biri şarkı mı söylüyordu avluda ana?
Hı hı.
Kim söylüyordu?
Mustafa!
Ha?
Durun durun. Oturun biraz, kızmayın ne olur. İstanbul'u anlatıyordu. Kadınları, kızları, oyunları. Kışı bile güldürdü. Size de yazıktır. Hedeyim de siz de gidin.
Yetti!
Sus gayrı!
Biz o eli kanın ölmediğini düşündükçe yaşadığımıza yanmaktayız.
Oyundan oruçta tutmak bize haksızlık değil midir?
Dede babamızı aşağılamak değil de nedir?
Nasıl izin verdin nene?
İzin vermedim.
Vay başıma.
Ben istedim.
Sen mi istedin?
Ben ya. Ölüm korkusu az kaldı beni bile yıldıracaktı. Ölüm nazlandırmaya gelmez hey kızlar. Siz sevinci şımartmaya, sevgiyi azdırmaya bakın. Hepiniz için ağladım. Hepinizin yerinde de ağlarım. Zühre, al geri olanca da gülün biraz.
Ana etme.
Ettim bile.
Kadınlar, daha ocak yakacağız, aş yapacağız, toparlanın.
Küçük gelin.
Buyur nene.
Gel.
Oturdum.
Yalnızız değil mi?
Yalnızız.
Zühre'nin sesini kolluyorum ama yüzünü okuyamıyorum. Bir bak bakayım ne diyor yüzü. Sonra bana anlatırsın değil mi?
Olur nene olur.
Aferin.
Geliyoruz. Ötekiler nerede? İşte insandan dinleseydim.
Hele bir başlasın duyan gelir.
Başlasın öyleyse.
Beni de soliter ettin Zühre kardeş ya. Neyse. Al sana gözüm bir tombolanın da. Of of of. Alkış, ıslık, laf atma kırma. Gerdan değil ekmek kadayıfı. Ben senin gözünün yağını yiyeyim anam. Yesin onun nenesi, yesin onun nenesi. Afiyet bal olsun yeğenim. Susun be! Abo! Millet sustu. Kadın başlar. Şu bekarlıktan bıktım usandım. Metreslerimden iştah kalmadı. Şu bekarlıktan bıktım usandım.
Nasiplerimden hiç tat almadı. Hoppala!
Ne oldu?
Ne olacak? Yatın fesli, ceket omuzda, yumurta topu, bıçağı belinde bir koku. Birdenbire sahneye dalmaz mı?
Ana kadını vuracak bu rezil.
Aman ana.
Ya ne yapacak?
Şarkı söyleyecek o da.
Ana alem mi?
Aldı adam bakalım ne dedi. Bu bekarlıktan bıktım usandım, metreslerimden hiç tat almadı. Şimdi var birazım evlenmektir kararım, lakin münasip bir bayan nereden bulayım? Aldı kadın bakalım o ne dedi. Şu bekarlıktan bıktım usandım, nasiplerimden hiç tat almadı. Şimdi var biraz evlenmektir kararım, lakin münasip bir koca nereden bulayım? Adam aldı. İşte bir bayan pek mini mini, acep söylesem sever mi beni? Matmazel bana verir misin elini?
Hayır!
Kahpenin çekil önünden Zühre!
Hayır!
Çekil!
Nereye?
Ne oluyor? Çekil diyorum. Dur gelin. Karışma ana! Hele şu kancanın işini bitireyim. O zaman ben töreyi bozlayın, karalayın, alçaklayın. Zühre çekil!
Çekilmem gelir ama.
Zühre kardeşim kurban olayım kaç kurşunumun yolundan. Cayamam artık.
Yapma ne olur, ben bu oğlan sevmedim geri ama. Niye verdin işte? Gayrı ötesini sen düşün. Eline vuracaksan beni de. Senin gibi halam anam nenem gibi güçlü değilim ben. Dayanamam geri. Korkuyorum nene. Ana.
Demek şu Allah mukallede olanı sevdin ha?
Sus ana. Ağzımdan kaçtı. Nasıl bakacağım ben erkeğin yüzüne? Ne hayır.
Kapı.
Hadi herkes işine gücüne. Oğul sen de yerine. Gel kızım kapıyı aç, çabuk ol. Hiçbir şey olmadı, anlaşıldı mı?
Bir şey mi vardı?
Ne olacak? Gelin bebeği emziriyordu. Kusura kalma, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Karnınız açsa şimdi yemek.
Ne acele kadın? Sen git de şu ite bir göz at. Bakalım ne yapıyor.
Mustafa çekil dedeciğim, ateşine düş.
Nereden biliyorsun sen ateşinin düştüğünü? Kadın ne diyor bu?
Az önce ben yokladımdı da.
Sana da yasak ettim mi kadın? Hiç kimse ilgilenmeyecek o itle, anlaşıldı mı? Hiç kimse. Bir gün elbet canına takmayacak. Beni bırakın diye yalvaracak. O günü bekliyorum ben. Bırakacağım o zalimi. Eşiğe atladığı zaman Bu dedem için köpek! Bu babam için namussuz! Ne diye şaklıyor bu? Sus ulan hayvan! Sus lan! Sus lan!
Peki çığındadır Hasan'ım. Baskın defterim.